Parvati ile Rudra şimdi komutanın yıldönümü partisindeler. Acaba orada neler oluyordur?
Ne olacak sanıyorsun ki? Rudra Parvati'ye bağırıyordur. Kızcağız da bir köşede oturmuş ağlıyordur.
Yok canım. Tamam, belki insan içinde öyleler ama yine de çok şey değişti, farkında değil misin? Partiyi gerçekten çok merak ediyorum. Kim bilir ne giydi, nasıl bir elbise.
Onunla bayağı yakından ilgileniyorsun.
Ama durum ortada. Evlendikten sonra ilk kez bir yere gittiler. Bir çiftin evlendikten sonra bir yere tatile gitmesine ne deniyordu? Hı?
Balayı.
Öyle mi?
Öyle.
<laughs>
<laughs>
Evet, biz de Şimle'ye gitmiştik.
Evet. Hatta elbisemin içine kar doldurmuştun.
<laughs>
Öyle bir çığlık atmıştım ki. <laughs>
Eve erken dönmek zorunda kalmıştık. Annem de evde ayrı bir tören düzenlemişti bize, değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Biz evlendik ve hemen ardından bir tören düzenlendi. Aynısını Rudra ve Parvati için de yapamaz mıyız? Hatta ben hemen anneme bir sorayım. Töreni ne zaman yaparız diye.
Dur, bekle.
<laughs> Ne oldu?
Geceler annelerimizle konuşmak için değil ki.
Gerçekten mi?
Hayır. Geceler eşlerin yakınlaşması için var.
<laughs>
<laughs>
Devyani, sen bu saatte evimin kapısında ne işin var?
Bu saatte
Seni daha önce uyarmıştım.
15.000 rupiye ihtiyacım var hemen.
Ne? 15.000 mi? Aklını kaçırdın galiba. Sağ elini mi satarsın, sol elini mi, ama ne yaparsan yap.
bu kadın da kim? Annemden ne istiyor acaba? Üstelik de annemden para istiyor galiba.
Sana para falan verecek değilim. Hadi git. Uyuyacağım.
Para vermezseniz gerçeği herkese anlatacağım. Bana yaptırdığınız şeyi. Bütün dünya öğrenir o zaman.
Şantajcı. Seni pis açgözlü. Burada bekle. Görünme. Burada olduğunu bilmesinler.
Bu kadını bir yerde görmüştüm ama nerede hatırlamıyorum. Neredeydi?
Aa, evet, ben bu kadını Panayır'a gideceğimiz gün görmüştüm.
Hadi kaybol. Bir daha da sakın geleyim deme. Yoksa karışmam. Başına büyük bir bela alırsın ona göre.
Tanrım yardım et. Bunu neden yaptığımı ben de bilmiyorum. Ama ortada kesin yanlış bir şeyler dönüyor. Annem bu kadına neden para vermeye kalktı acaba? Hem de gecenin bu saatinde. Bunu mutlaka öğrenmem gerekiyor.
Ne yapıyorsun sen ha? Beni mi takip ediyorsun?
Hayır efendim. Ben sadece kim olduğunuzu merak ettim. Annemden para istiyordunuz.
Polis misin? Sana neden cevap vereyim?
Hayır.
Kaybol.
Bir dakika. Durun lütfen. Bir dakika. Hey, sorularıma cevap istiyorum.
Devyani? Yine ne var?
Bana yılan demiştiniz ama asıl yılan evinizin içinde geziyor.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।